Dünya Ekonomik Forumu'nun 146 ülkede 4 temel alanda ölçtüğü cinsiyet eşitsizliği raporuna göre eşitsizlik geçen yıla göre sadece %0,3 kapandı. Rapora göre Türkiye 129. sırada yer aldı.
Dünya Ekonomik Forumu'nun 146 ülkede ekonomik katılım ve fırsat, eğitimsel kazanımlar, sağlık ve hayatta kalma ve siyasi yetkilendirme olmak üzere 4 temel alanda cinsiyet eşitsizliğinin değişimini ölçtüğü Küresel Cinsiyet Farkı 2023 raporu yayımladı. Rapora göre dünyada cinsiyet eşitsizliğini gidermek için sağlanan ilerlemenin hızı, yaşanan çeşitli krizler nedeniyle büyük ölçüde yavaşladı. Cinsiyet eşitsizliği geçen yıla göre sadece %0,3 kapandı. Raporun yayımlanmaya başlandığı 2006 yılından bu yana ise sadece %4 iyileşme kaydedildi. Eşitsizliğin giderilmesine yönelik ilerleme mevcut hızda devam ederse farkın ancak 131 yıl içinde kapanacağı öngörüldü. Ülkeler arasında cinsiyet eşitliği en yüksek İzlanda'da olurken en düşükse Afganistan'da oldu. Kadın Koalisyonuna göre raporda Türkiye 5 basamak geri düştü. Coğrafi bölgelere göre incelendiğinde mevcut ilerleme hızının devam etmesi durumunda Latin Amerika ve Karayipler'de cinsiyet eşitsizliğinin kapanmasının 53 yılı alacağı hesaplanıyor. Bu süre Avrupa için 67, Kuzey Amerika için 95, Sahra Altı Afrika için 102, Güney Asya için 149 yıl. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da eşitsizliğin kapanması için geçecek sürenin 152, Türkiye'nin de dahil olduğu Avrasya ve Orta Asya bölgesi için 167 yıl, Doğu Asya ve Pasifik içinse 189 yıl olduğu ifade ediliyor. Küresel Cinsiyet Eşitsizliği raporu cinsiyet eşitliği konusunda yavaş bir ilerleme olduğunu ortaya koyuyor. İlerlemeyi hızlandırmak ve gerçek cinsiyet eşitliğine ulaşmak için acil ve hedefe yönelik önlemler gerektiği belirtiliyor.